Herkese merhabalar. iki bin yirmi hasadının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hasadın sonuna gelmişken yapmış olduğumuz bazı faaliyetleri Hasan Bey şimdi sizlere aktaracak.
Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Özer, Ankara'dan. Bugün balya yükleme işimiz vardı. Rulo balyalarımızı Mehmet kardeşimle balya yüklemede video çekimi yapacağız.
Evet.
E, rulo balyalarımız Kayhan Ertuğrul'un bin iki yüz kırk yedi modeliyle e, sap balyalarını yaptık. Ortalama iki yüz kilogram balya bağlıyor. yüz seksen iki yüz kilo arası. Hasatın sonuna geldiğimizi dün konuşmuştuk. Ona devam ediyor muyuz kardeşim?
Bir sorun var Hasan sana. Neden yuvarlak balya yapıyoruz? Eskinin tabiriyle kare dikdörtgen balyaları niye yapmıyoruz?
Evet, küçük kare balyaların artık işçiliği çok olduğu için büyük balyalara ya da rulo balyalara geçiş oluyor.
İstifi ve saklaması daha kolay mı?
Tabii yani şimdi küçük balyadaki israfın ve çürük oranı buna göre daha az. Bu içine daha az su alıyor ıslandığı zaman. Bir de yer kaplaması da az, taşıması kolay, işçilik yok. Şu an bir balyayı çekim fiyatı ortalama on yedi on sekiz lira bandında. Şu an traktörümüze kendimiz yükleyip çiftliğimize götürüyoruz.
Hasan, bu ne balyası?
Bu şu anki tarlamız arpaydı. Arpa balyası Aydan Hanım.
Hı hı.
Burası sulu arazimiz. Dekara beş yüz elli kilogram verim aldık.
Ortalama mı, yüksek mi yoksa?
Yok, sadece bu arazide kıraçlarda daha düşüktü. iki yüz yirmi iki yüz elliye kadar düştü kıraç arazide.
Peki sulak arazideki ortalamanız yüksek mi?
Yüksek yani. Sulu arazi bu sene işte iklim değişikliğinden dolayı yağmurlarda zaten bir düşüş var.
Hı hı.
Yıllık ortalama yağışlarda. Bir de mevsimler biraz, yani Nisan yağmurlarını yakalayamıyoruz. Haziran'da daha çok yağmur yağıyor. Burada e, dönüme beş yüz kilogram falan sap aldık buradan.
Verimi nasıldı?
Bu arpanın verimi güzeldi. Aydan Hanım arpası vardı. beş yüz elli kilogramda e, tane aldık arpalardan. altı bin altı yüz liraya verdik bu sene. Fiyatlar düşüktü. Rulo balyayı tercihimizin sebebi e, işçi maliyetleri, işçi bulamama. E, küçük balyayın sapını mesela yanlışlıkla bazı çiftçi arkadaşlarımız hem sapımız gidiyor. Yanlışlıkla sapımızı yapıp götürüyorlar.
Yanlışlıkla diyorsunuz.
Aynen, yanlışlıkla.
<laughs> Anlıyorum.
Bazen de e, balyayı yapıyoruz. Tarladaki balyayı yanlışlıkla yükleyip götürüyorlar.
<laughs> Yine yanlışlıkla.
Aynen, yanlışlıkla. O yüzden biz e, hem büyük balya olsun hem yanlışlıkla götürülmelere karşı bir <laughs> önlem alalım.
Yanlışlıkla. Evet.
Ondan sonra hem de işçilik maliyetinden kurtulalım diye rulo balyaya geçiş yaptık.
Hasan, depolaması nasıl peki rulo balyanın?
Rulo balyayı e, traktörümüzün arkasına bir aparat yaptık. Onunla römorklarımıza yüklüyoruz, çiftliğimize götürüyoruz. Aynı bu şekilde yere istifliyoruz. Üstünde kapatmıyoruz. Rulo balyada ıslanma yani şeyi küçük balyaya göre çok çok az. Hem de ıslansa bile yüzeysel bir şekilde sadece üst katmanı ıslanıyor.
E, tahmini ne kadar bu bekleteceksin hayvanlara vermeden önce?
Bunu e, bir senelik bir stoğumuzu yapıyoruz hayvancılıkta.
Bir sene bekliyor mu rulo balya?
Yani şimdi balyanın şansına göre ya şu balya belki yarın yedirilecek, belki üç yüz altmış gün sonra yedirilecek.
Ama ilk günkü gibi sağlam durabiliyor mu rulo balya?
Genelde bir senelik istif yapıyoruz balya. Tabii duruyor. İlk günkü gibi sağlam duruyor. Bu sene bir üstünü örtmeyi düşünmüyoruz ya. Belki de örteriz. Şu an kapalı bir garajımız yok balyayı koymak için. Belki de çadırla üstünü örtebiliriz bu sene.
Silaj gibi, silajın için yaptığınız gibi.
Aynen slide.
Anladım. Hasan, biraz daha traktör için yapmış olduğun şu aparatı biraz bahseder misin bize?
Tabii aparatımız <clears throat> asistan kepçemizin arkasına kendimiz e, dizayn ettik. Bir komşumuzdan gördük. E, bu asistan kepçemizin arkasında normalde kovamız var.
Evet.
Bunu da ekipman biz ayrıyetten yaptık. Şişlerimizi tornada, bu biçer döverimizin eskiden bin beş yüz otuzumuzun miliydi. Bunu tornada aldırdık. Bunu da aynı şekilde ikiye böldürdük.
Hı hı.
E, bunların ölçülerini aldıktan sonra e, tornacıda kendimiz kaynatarak ustamızla beraber yaptık yükleme aparatı için.
Peki Hasan, şişler biraz kısa değil mi? Veya neden iki tane şiş yaptın?
Şişlerin uzunluğu
Üç değil, bir değil de. Çünkü yurt dışında görmüş olduğum çoğu şeyden, sözünüz kesin kusura bakmayın.
bir şi... Estağfurullah.
Ee, çoğu üret şey, tarım aleti, tarımla uğraşan insanlar tek şişle bu.
Evet. Tek şişi rulo balya olduğu için, yuvarlak olduğu için tek şişte oynama yapıyor sağa sola. İki şiş hem tutuyor, sağa sola kaymayı engelliyor, hem de yüklemesi daha kolay oluyor diye biz iki şişi tercih ettik.
Hı hı.
Şu anda gayet memnunuz.
Biraz kısa gibi geldi bana ama değil değil mi?
Yo, uzunluğunda bir sıkıntı olmuyor. Belki biraz daha uzunluğunda denenebilir. Şu an biz ilk yaptığımız aparat bu. Gayet güzel, kullanışlı, memnunuz yani aparatımızdan. Hatta aparatımı biraz daha yakından çekip belki üretici arkadaşlar yapmak isteyen olursa örnek alıp.
Balyayı istiklerken herhangi bir sıkıntı yaşıyor musun?
Ya tabii başta acemiliği oluyor. Bu sene ilk rulo balya şeyimiz, tecrübemiz.
Aha.
Az sonra videoda da çekeceğimiz gibi görürüz nasıl yüklendiğini.